Forklift ehliyeti sınav sorularına çalışmak, online olarak yapmak veya YouTube üzerinden bu şekilde canlı olarak dinlemek, forklift ehliyeti sınavına girdiğiniz zaman sizin başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Operatör yardımcısının yani işaretçinin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. İş makinesini kullanmak. B. İş makinesi operatörünü doğru ve planlı şekilde yönlendirmek. C. Temizliğini yapmak, çevre temizliğini yapmak. D. İş organizasyonunu yapmak. Bu sorunun doğru cevabı şıkta da görüldüğü gibi B. İş makinesi operatörünü doğru ve planlı şekilde yönlendirmek. İşaretçinin yani operatör yardımcısının görevi operatörü doğru ve planlı bir şekilde yönlendirmektir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Araçlarda operatörden başka personel bulunabilir. B. Motorlu araç geçiş yolları diğer çalışma yerlerinden ayrılmalıdır. C. Forklift çatalına binen personel yüksekte çalışabilir. D. İş makineleri seri ve hızlı çalışmalıdır. Bu sorunun doğru cevabı ise görüldüğü gibi B şıkkıdır. Motorlu araç geçiş yolları diğer çalışma yerlerinden ayrılmalıdır. Yani bir iş makinesi, bir forklift çalışırken kendine ait yolu olmalı. Bu yollarda diğer araçların kullanabileceği yollardan ayrılmalıdır. Soru üç. Yol, inşaat makineleri ile benzeri tarım, sanayi, bayındırlık, milli savunma ile çeşitli kuruluşların iş ve hizmetlerinde kullanılan iş amacına göre üzerinde çeşitli ekipmanlar monte edilmiş karayolunda insan, hayvan, yük taşımasında kullanılmayan motorlu araçlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Trailer, B. Traktör, C. İş makinesi, D. Hiçbiri. Üçüncü sorunun doğru cevabı C şıkkı iş makinesidir. İş makinalarında, karayolunda insan, hayvan, yük taşımasında kullanılmayan motorlu araçlardır. Bundan dolayı bu sorunun cevabı iş makinesidir. Dördüncü soru, iş makinesi ile çalışma yaparken iş kazasının meydana gelmemesi için aşağıdaki tedbirlerden hangisinin alınması doğrudur? A. Çalışma alanı açık tutulur. B. Çalışma alanının etrafına uyarı işaretleri konulur. C. Birden fazla araç aynı yerde çalıştırılır. D. Operatör istediği gibi çalışır. Dördüncü sorunun cevabı B şıkkı olup çalışma alanının etrafına uyarı işaretleri konulur. Bir iş makinesi çalışırken iş kazalarını önlemek için mutlaka etrafının çevrilmesi, uyarı işaretlerinin alınma, konulması e, ve bu tedbirlerin alınması şarttır.
Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi iş makinesi ile çalışırken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir? A. Çalışma sahasındaki insanlara. B. Çalışma sahasındaki diğer iş makinelerine. C. Çalışma sahasının emniyet ve güvenlik tedbirlerinin alınmasına. D. İş makinesinin marka ve modeline. Beşinci sorunun cevabı D şıkkı olup iş makinesinin marka ve modeline. Sorumuz neydi? Soru iş makinesi ile çalışırken dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir. Yani buraya dikkat etmemiz lazım. Yani çalışma sahasındaki insanlar, diğer iş makineleri, emniyet ve güvenlik tedbirleri, bunlar hep dikkat edilmesi gereken şeyler. Ama D şıkkında ise iş makinesinin marka ve modeline çok önemli bir nokta değil. Onun için soruyu okurken dikkatli okuyup doğru cevabı bulmamız gerekiyor. Altıncı sorumuz şu şekilde başlamaktadır. Acil durum esnasında toplanma yerinde eksik personelin tespitini ve bunun kriz masasına raporlamasını yapar. Sorumuz şöyle. Yukarıdaki tanım aşağıdakilerden hangisine aittir? A. İlk yardım ekibi. B. Söndürme ekibi. C. Tahliye ekibi. D. Yangın koruma ekibi. Altıncı sorudaki tanımın ee, doğru cevabı C. Tahliye ekibi. Tahliye ekibi eksik personel var mı yok mu bunların hepsini kriz masasına rapor etmek zorundadır. Yedinci soru, resimdeki uyarı levhasının anlamı nedir? A. İş makinesi giremez. B. Su dökme. C. Su içilmez. D. Ateşle yaklaşma. Yedinci sorunun cevabı, yani uyarı levhasındaki uyarı levhasının anlamı iş makinesi giremez. Levhadaki her ne kadar forkliftse de yani bu iş makinesinin giremeyeceği anlamındadır. Sekizinci soru, reflektör veya yansıtıcı aşağıdaki hangi hallerde kullanılır? A. Yolda giderken. B. Sahada çalışırken. C. Operatör istediği zaman. D. Arıza durumunda diğer araçları uyarmak amacıyla kullanılır. Sekizinci sorumuz reflektör veya yansıtıcının hangi hallerde kullanılacağına dairdi. Burada doğru cevabımız D şıkkı. Bir iş makinesi veyahut da herhangi bir motorlu araç yolda arıza yaptığında, arıza durumunda diğer araçları uyarmak amacıyla kullanılır reflektör ve yansıtıcılar. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdakilerden hangisi iş güvenliğinin amacı değildir? A. Çalışanları korumak. B. Üretim güvenliğini sağlamak. C. İşletme güvenliğini sağlamak. D. Ciroyu arttırmak.
Dokuzuncu sorunun cevabı D şıkkı olup ciroyu arttırmak iş güvenliğinin amacı sayılmamaktadır. İş güvenliğinin amacı değildir. Onuncu soru, aşağıdaki kaza zincirini meydana getiren sebeplerden hangisi kişisel kusurlar içinde yer almaktadır? A. Dikkatsizlik, B. Tabiat şartları, C. Makine hatası, D. Fiziki yapı. Onuncu soruda kaza zincirini meydana getiren kişisel kusuru sorduğu için, yani kişinin kendisi operatörle ilgili olabileceğinden dolayı aşağıdaki doğru cevabımız A şıkkı dikkatsizliktir. Yani bu kişinin kendisinden kaynaklanan kazaların ifade etmektedir. On birinci soru, İş makinesi operatörü makine ile çalışma yaparken nasıl giyinmelidir? A. Rahat edeceği kıyafetler giymelidir. B. Normal bir tulum giymelidir. C. Ceket ve pantolon giymelidir. D. Baret, çelik burunlu ayakkabı, iş elbisesi, gözlük ve benzeri iş kıyafetleri giymelidir. Bir operatör iş yerinde çalışırken veya iş makinesinde çalışırken gerekli güvenlik ekipmanlarını giymek zorundadır. Bunlar da D şıkkı doğru cevabımız olup baret, çelik burunlu ayakkabı, iş elbisesi, gözlük ve benzeri ekipmanları giymelidir. on ikinci soru. Aşağıdaki işaretlerden hangisi koruyucu gözlüğü takınız anlamı taşımaktadır? on ikinci sorunun cevabı A şıkkıdır. Zaten resimde de görüldüğü gibi işaret gözlükle ifade edilmiştir. Doğru cevap A şıkkıdır. on üçüncü soru. Resimde verilen uyarı levhası ne anlama gelmektedir? A. Düşme tehlikesi, B. Elektrik tehlikesi, C. Oksitleyici madde, D. Aşındırıcı madde. on üçüncü soruda verilen uyarı levhasının anlamı B şıkkı doğru olup elektrik tehlikesini ifade etmektedir. on dördüncü soru. Aşağıda verilen resim ne anlama gelmektedir? A. Eğitim merkezi, B. Satın alma merkezi, C. Acil durumda toplanma merkezi, D. Kontrol merkezi. on dördüncü sorumuzdaki levhanın anlamı C şıkkı doğru şık olup acil durumda toplanma merkezi. Bu levhaları artık her iş yerinde mutlaka görmekteyiz. Bu levhayı gördüğünüz zaman bilin ki acil durum toplanma merkezi anlamına gelmektedir.
on beşinci soru. İş makinesi kapalı mekanlarda çalıştırılırken dikkat edilmesi gereken husus nedir? A. Kapalı mekanlarda iş makinesi kullanılmaz. B. Zemin toprak olmalıdır. C. Çok iyi havalandırma olmalıdır. D. Her türlü durumda çalışabilir. on beşinci sorunun cevabı iş makinesi kapalı mekanlarda çalıştırılırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus C şıkkı doğru cevap olup çok iyi havalandırma olmalıdır. Kapalı mekanlarda özellikle ee, mazot, benzin gibi petrol yakıtlarıyla çalışan iş makinalarından çıkan gazdan etkilenmemek için, egzoz gazından etkilenmemek için kapalı mekanın çok iyi havalandırılması gerekmektedir. on altıncı soru. İş makinalarında kullanılan ataşmanlar ne işe yarar? A. Fren sisteminin bir parçası. B. Çelik burgulu halatlara verilen isim. C. Halat tamburunun bağladığı bloğa verilen isim. D. Yükün doğru ve güvenli şekilde nakledilmesi için kullanılan ekipmanlar. on altıncı sorunun doğru cevabı D şıkkı olup ataşmanlar yükün doğru ve güvenli şekilde nakledilmesi için kullanılan ekipmanlardır. Örneğin forkliftin çatallarını çıkartıp bobin ataşmanı takılıp, e, kağıt bobinler taşınabilir veya varil ataşmanı takılıp variller taşınabilir. Bu gibi işlere yaramaktadır ataşmanlar. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi hidrolik kumanda valflerinin görevidir? A. Kumanda ettiğiniz kol yönüne yağın akışını sağlamak. B. Yağı soğutmak. C. Yağı süzmek. D. Depodaki yağı emmek. on yedinci sorunun cevabı A şıkkı olup kumanda ettiğiniz kol yönüne yağın akışını sağlamak. Yani hidrolik kumanda kolları dediğimiz forklifte veya bekoloderde veya mobil vinçlerde kullandığımız olan, kullanmış olduğumuz joystick veya levye dediğimiz hidrolik kumanda kollarına verilen addır. Bu kollarda kumanda ettiğimiz kolun yönüne yağın akışını sağlamaya yarar. Doğru cevabımız A şıkkı. on sekizinci soru. İş makineleri soğuk havalarda kolay çalıştırabilmek için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Yakıta benzin koyulur. B. Isıtma, kızdırma bujileri kullanılır. C. Yakıta antifriz eklenir. D. Motora sıcak su dökülür. on sekizinci sorunun doğru cevabı B şıkkı olup ısıtma yani kızdırma bujileri kullanılır. Makineyi çalıştırmadan önce kontağı üç beş saniye kadar açık, açık tutup bekledikten sonra kızdırma bujisini devreye sokup motoru çalıştırmak en sağlıklısıdır.
on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi karayolunda çalışacak iş makinesi için alınması gereken önlemlerden biri değildir? A. Etrafının tellerle çevrilmesi. B. İlgili kuruluşlardan gerekli izinlerin alınması. C. Uyarı ve ikaz levhalarının konulması. D. Yeterli aydınlatmanın yapılması. on dokuzun cevabı soruyu okuduğumuz zaman alınması gereken önlemlerden biri değildir diyor. Yani et, A şıkkı doğru cevap olup etrafının tellerle çevrilmesi doğru cevabımız. Bir iş makinesinin karayolunda çalışması için aşağıdaki gibi ilgili kuruluşlardan gerekli izin alınması lazım. Uyarı ve ikaz levhalarının konulması lazım. Yeterli aydınlatmanın yapılması lazım. Etrafının tellerle çevrilmesi alınması gereken önlemlerden biri değildir. Yani doğru cevabımız A şıkkı. yirminci soru, İş makinesi operatörünün çalışma sahasında makine kullanırken aşağıdakilerden hangisini yapması uygun bir davranış değildir? Sahada bulunan diğer insanlara saygılı davranmak. B. Diğer iş makinesi kullanıcılarına saygılı davranmak. C. Saha şeflerinin verdiği talimatlara uymak. D. Sahada belirlenen kurallara göre değil, kendi bildiği şekilde makineyi kullanması, diğer çalışanlar ile şakalaşması. yirminci sorunun cevabı D şıkkı olup sahada belirlenen kurallara göre değil, kendi bildiği şekilde makineyi kullanması, diğer çalışanlar ile şakalaşması. Yani burada soruyu yine dikkatli okumamız gerekiyor. E, iş makinesi kullanıcısının hangisini yapması uygun bir davranış değildir? Yapması. Yani D şıkkı bunu ifade etmektedir. Bunların yapılmaması gerekir. E, bir iş makinesi operatörünün diğer insanlara saygılı davranması, diğer iş makinesi kullanıcılarına saygılı davranması, şah, saha şeflerinin verdiği talimatlara uyması gerekmektedir. Ama D şıkkında dediği gibi sahada belirlenen kurallara göre değil, kendi bildiği gibi makineyi kullanması veyahut da diğer çalışanlarıyla şakalaşması uygun bir davranış değildir. Doğru cevabımız D şıkkı. yirmi birinci soru, İş makinesi operatörünün çalışma ortamında yaptığı hangi davranış diğer sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmalarına sebep olabilir? A. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek bilinçli şekilde hareket etmesi. B. Şerit değiştirerek slalom yaparak makineyi diğer saha çalışanların üzerine sürerek şakalar yapması. Makineyi kullanırken güvenlik kurallarının bilincinde olarak hareket etmesi. D. Başkalarının canına ya da malına zarar verme sorumluluğunu üstlenerek makineyi kullanması.
yirmi birinci soruyu dikkatli bir şekilde okuduysak zaten aşağıdaki cevaplardan hangisinin doğru olduğunu bariz bir şekilde bulabiliriz. Yani bu sorunun cevabı B şıkkı olup bir operatör şerit değiştirerek, slalom yaparak makineyi diğer saha çalışanların üzerine sürerek şakalar yapması, agresif kullanması, hızlı kullanması, güvensiz kullanması tabii ki diğer sahada bulunan kişilerin paniğe kapılmalarına sebep olacaktır ve yirmi birinci sorunun doğru cevabı da B şıkkıdır. yirmi ikinci sorumuz, iş makinesi ile çalışmaya başlamadan önce nelere dikkat edilir? A. Çevredeki insanlara, makine ve araçlara. B. Yolun asfaltlı olup olmadığına. C. Süpürge fırçaları aşıntısına. D. Karbüratör yakıt basıncına. yirmi ikinci sorunun cevabı A şıkkı olup çevredeki insanlara, makine ve araçlara. Yani bir operatör işe başlamadan, makineyi çalıştırmadan önce çevre güvenliğini, çevre tedbirlerini almalı. Etrafında canlı varlık var mı? Başka çalışan makine var mı? Veyahut da herhangi bir motorlu araç var mı? Bunların hepsini kontrol edip işe öyle başlamalıdır. Doğru cevabımız A şıkkı. yirmi üçüncü soru. İş makinesi özel yük taşıma izin belgesi üzerinde aşağıdakilerden hangisi yazılı olmalıdır? A. Araç ve yüke ait bilgiler. D. Toplam dingil adedi. C. Aracın yüklü durumdaki ölçüleri. D. Hepsi. yirmi üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı olup A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında yazanların hepsinin, e, yük taşıma iş makinesi özel yük taşıma izin belgesi üzerinde yazması gerekmektedir. yirmi dördüncü soru, çalışma alanında iş makinesi kullanımı hakkında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çevre kontrol edilir, hızlıca araç kullanılır. B. El, kol hareketleriyle araç kullanılır. C. Çalışma anında el, kol ve ayaklar operatör kabini dışına çıkartılmaz. Varsa emniyet kemeri takılır. D. Operatör iş kıyafetlerini kullanmak zorunda değildir. yirmi dördüncü soruda operatörün aşağıdakilerden hangisinin yapması doğrudur diye sorulmuş. Burada doğru cevabımız C şıkkı olup çalışma esnasında operatör el ve kol, ayaklarını kabinin dışına çıkartamaz. Ee, varsa mevcutsa emniyet kemerini takmalıdır, baretini takmalıdır. Doğru cevap C şıkkıdır.
yirmi beşinci ve son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi hoşgörü sahibi olan bir iş makinesi operatörünün özelliklerindendir? A. Bencil, B. Sorumsuz, C. Görgü seviyesi düşük, D. Saygılı. yirmi beşinci ve son sorumuzun doğru cevabı operatör hakkında sormuş olduğu hoşgörü sahibi olan bir iş makinesi operatörünün özelliklerinden olan olması gereken D şıkkı saygılı doğru cevaptır.